Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri karamele doyuracak harika bir tarifle geldim. Görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? 1 litre sütümü tencereme alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Ben bu tarifim için yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta kullandım. 1 adet yumurta sarısını da ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. Karıştırarak pişirme işlemine geçiyorum. Tatlım pişerken ben de sosunu hazırlıyorum. 1 su bardağı toz şekerimi tavama aldım. Altı kısık bir şekilde erimeye bıraktım. Evet, koyulaşan muhallebim üzerine bir paket vanilyamı ilave edip kaselerime boşaltıyorum. Tatlarım soğarken ben de üzerinin sosunu hazırlıyorum. Şekerimi kısık ateşte erimeye bırakmıştım. Güzel bir şekilde eridi. Bütün şekerlerim eriyene kadar karıştırıyorum bu şekilde. Ortada kalan şekerlerimin erimesini sağlıyorum. Eriyen şekerimin üzerine yarım su bardağı kaynar suyumu dikkatli bir şekilde ilave ederek kaynamasını sağlıyorum. Kaynayan şekerlerin üzerine bir paket kremamı boşaltıyorum. Kremamın ve şekerimin güzelce kaynamasını sağlıyorum. Öncelikle böyle katılaşabilir arkadaşlar. Sonrasında kaynadıkça şeker kendini bırakıyor. Güzel bir şekilde eriyor. Evet, hazırlamış olduğum karamelimle tatlarımı buluşturuyorum. Beni buraya kadar izleyen sevgili takipçilerim, beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsunuz? Yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Karamelimle buluşturmuş olduğum tatlarımı soğumaya bırakıyorum. Oda sıcaklığına gelen tatlarımızı en az 3-4 saat buzdolabında bekletmemiz önemli. Tatlarım hazır. Bu şekilde üzerine iri kıyılmış fındık ve antep fıstığıyla süslemeler yapıyorum. Ve bakar mısınız şu tatlımın güzelliğine? Siz tatlımın kıvamını izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.